X birden büyük bir doğal sayı olmak üzere X modelinin temsil ettiği sayı x'in rakam olan çarpanlarının toplamına eşittir. Yani karenin içerisine x yazdığımız zaman x'in çarpanlarını buluyoruz ve bu çarpanlar arasında rakam olanlarını topladığımız zaman bu modele eşit oluyor. Buna göre şimdi iki tane karenin içerisine sayı yazmış. Modelin temsil ettiği sayı aşağıdakilerden hangisine eşittir diye soruyor. Burada ne yapacağız? Önce yetmiş ikiyi temsil eden sayıyı bulacağız. Sonra bulduğumuz sayının yine çarpanlarını bulup rakam olanlarını toplayacağız ve sonuca ulaşacağız. yetmiş iki sayısının çarpanlarına bakıyorum. bir çarpı yetmiş iki, iki çarpı otuz altı, üç çarpı yirmi dört, dört çarpı on sekiz, beşe bölünmüyor, altı çarpı on iki, yediye bölünmüyor, sekiz çarpı dokuz. dokuz çarpı sekiz yazmama gerek yok. Rakam olan çarpanlarını burada toplarsam bir, iki, üç, dört, altı, sekiz ve dokuzu otuz üç yapıyor. Yani şeklim şöyle oldu. Şurası otuz üç. Şimdi bunu bulabilmem için otuz üç sayısının çarpanlarına bakıyorum. bir çarpı otuz üç, ikiye bölünmüyor. üç çarpı on bir, dört, beş, altı, yani on bire kadar olan sayıların herhangi birine bölünmediği için burada işlemimi tamamlıyorum. Rakam olan çarpanlara bir ve üç var. bir ile üçü toplarsak cevabımız dört olacaktır diyoruz.